Kaybedenler Kulübü yine her zaman gibi tam zamanında 22.09 itibarıyla Kent FM Suyu Tesisleri Yenice stüdyolarında değerli dostum Mete Avunduk ve ben Kaan Çaydamlı ile birlikte 3 saat boyunca huzurunuzda olacak.
Işıl ışıl ekrana yansıyan büyük başarıların, kazanmanın hep kazanmanın yarattığı bir cazibe alanı varsa, alacakaranlıkta kaybetmenin ama usulünce kaybetmenin de karizması var. Kaybetmenin ya da kaybetmiş gibi yapmanın büyüsü. 2-8 yıldır İstanbul'un radyo gecelerinde kentli gençlerin yeni deyimiyle trip yapıyor. Kaybetme karizmasının sesini veriyor. Gerçekten kaybeden ya da kaybetmeyi kovalayan ama onlar kadar iyi ses veremeyen birçok insan da 8 yıldır onları dinliyor. Kaybedenler Kulübü adlı radyo programı kaybedenler adına 9. zafer yılına koşuyor.
Kaybedenler Kulübü'nde birkaç konumuz var. Bunlardan bir tanesi serbest konu bölümü olacak. Dediğiniz konuda bizi arayabilirsiniz.
Kaan Çaydamlı 6.45 yayınlarının editörü. Avunduk, Kent FM'in müzik direktörü. Ancak Kaybedenler Kulübü kitap yayıncılığından da müzik yayıncılığından da çok farklı bir kulvarın programı. Doğrudan hayatın içinden.
Bizim yaptığımız şeyi birazcık olsa, biraz da olsa enteresan yapan da bana kalırsa ne anlatacağız şimdi diye düşünmemek yani mikrofon başına oturunca. Ne anlatmayacağım ki yani? Tüm dünyayı anlatabilirim çünkü. Yaşıyorum yani.
Dünyayı anlatırken hayalle gerçekliği harmanlamak. Program formatını farklılaştıran bu galiba.
Yani Kaybedenler Kulübü bir radyo şovu formatı değil zaten. Zaten oradaki o yaptığımız acayip şey de bir radyo şovu gibi değil. Olmamalı ya da etrafımızda cereyan eden bir sürü şeyler bizim ciddi müdahalelerimiz olmadan öyle olduğunu gösteriyor. Biz buna inanmak istemesek de şaşırsak da her seferinde böyle bir gerçekliği var. Yani işte kitaplar yazılıyor, ne bileyim film çekmeye kalkıyorlar, kısa filmler yapılıyor, fanzinler çıkıyor. Bir sürü bir hale var yani.
Kaybedenler Kulübü'nün çevresinde oluşan bu hareketliliğin özneleri aslında sayın dinleyen diye hitap edilen herkes.
İşte bu program kaç kaç yıldır yapılıyorsa o kadar zamanda o süreç içerisinde oluşan bir şey.
Bir sürü insan var programı arayan, hatta ya programı yapan zaten bir sürü insan var.
Ve bu öylesine insanlar nedenli ya da nedensiz bu programı dinliyorlar. Dinlerken de eğleniyorlar.
Seviyorum ikisini de ya. İyiler yani. Bazı şeyleri yani 6 yıl önce fark etmediğim şeyleri fark etmemde bir payları var yani. Ama bir zamandan sonra eğleniyorum yani artık.
Program neden bu kadar çok ilgi görüyor diye dinleyicilere sorduğunuzda sunuculara sorun diyorlar. Onlara sorduğunuzda da dinleyenlere sorun yanıtını alıyorsunuz. Yani her iki tarafta ser verip sır vermiyor.
Bunu biraz da onlara sormak lazım.
Bize sormak yanlış bunu. Biz bunun çok içindeyiz. Biz bir şey yapıyoruz orada. Bir şey dışa vuruyoruz belki. İşte o yayılıp gidiyor, bir şeye dönüşüyor. Biz gerçekten şaşırıyoruz bir sürü şey gördüğümüzde. Yani bunu değerlendirecek belki son insan ki insan biziz.
Kaybedenler Kulübü 8 yıldır var. Yalnızlık da kaybetmek de hiç yeni bir şey değil. Belki yeni olan kaybetmenin cazibesi.
Biz ilk kaybedenler değiliz zaten. Muhtemelen Kaybedenler Kulübü lafını ilk kullananlar da değiliz yani belki 100 yıl, 500 yıl önce falan filan dönen. Muhtemelen sonuçlardan olacağız yani.
Bizle birlikte değişen, bizle birlikte dönüşen. Sanıyorum özdeki o düşünceyi de hiçbir zaman yitirmeyen. Bazen çok eğlenceli, bazen ne bileyim çok terbiyesiz belki.
Eğlenceli ve terbiye düzeyi tartışmalı muhabbetler zaman zaman stüdyodan Kadıköy sokaklarına taşınıyor. Kaybedenler Kadıköy'e ait olmayı seviyor.
Bir yere ait olma duygusu var. O yani bu bizim için Kadıköy.
Bütün bunların ötesinde biraz içki, biraz sigara ve çokça da yalnızlık. Bunlar mutlu olmaya yetmez ama kaybedenlerden biri olmaya, en azından kaybetmiş gibi yaşamanın büyüsünü yakalamaya yetiyor.